Hoş geldiniz diyorum. Sefa verdiniz bu güzel gönlüme. Evet arkadaşlar, bugün Badang aldım. Amon almadım çünkü Gus bayağı bir maçı vardı. Benden rica etti. Ben de dedim ki tamam, Amon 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 yeter dedim artık. Benim ikinci hero'm Badang diyorum. Susano. Bugün Badang'la yargı zamanı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
İyi seyirler arkadaşlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Doldu. Hepsini ez ve geç.
İyi seyirler diyorum ve Badang diyorum. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar, Badang'ı çok seviyorum ben bu arada. Yani ikinci Amon'dan sonra ikinci gelen sevgi kuşağım diyorum. Badang'da ben biraz farklı bir sistemim var benim. Böyle müptezelleri böyle bak ona dalıyor, bak ona dalıyor, bak. Bu ADC'ye yardım edecekler her türlü. Bir tane, bir tane daha. Hayır, ay minyona vursana ya. Bence biri gelebilir. Biz en iyisi base atalım. Gelecekti biri. Arkadaşlar, itemlerim bu böyle, bu şekil. Evet, bir saniye bekle bekle bekle.
Düşman katledildi.
Gördünüz mü arkadaşlar hareketi? Bu hareket bana özel bir hareket.
Toplan.
Her türlü Gus, her türlü saldır.
Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır.
Gel artık şuna.
Seri katil.
Takımın kaplumbağayı katletti.
İki tane asist aldık. Güzel. Ayakkabıyı da aldık. O da güzel. Arkadaşlar bakın işte takım arkadaşlarıma nasıl yardım ettiğimi görün. Heh, müptezel yine yaptı yapacağını. Diyorum ben. Biz bir base atalım. Kendimize gelelim. Sen bir kelebeksin diyorum. Renklisin, güzelsin ve zarifsin. Kelebeğin bir gün ömrü olur ya. Sen bir ömre bedelsin. Bebe.
Takım arkadaşın katledildi.
Gus'u bu arada ben kastırdım.
Geri çekil.
Yani Gus avantaja geçti şu an.
Anlaşıldı.
Şu an onu kimse durduramayacak gibime geliyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Anlaşıldı.
Yine gel buna tek at.
Saldır.
Bekle, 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 bekle.
Saldır.
Tamam, saldırayım.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hareketi kes baba. Tabi harika oyun atarsın. Zınk.
Geri çekil.
Ulan Gus, ulan Gus. Sana benim gibi bir adam lazım da. Ama sen zor bulursun bu oyundan sonra. Parçala geç. Ben bir kill aldım. Şu an bu kuleyi yarmak istiyorum. Ama bu kule altında tabi duracak. Beni tav edecek kendine. Ben öleceğim.
Düşman katledildi.
Yaklaş bana.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Altınını çaldık.
Kana susamış.
Ah, kaçma numarası yaptım, yemedi ya. Harbi var ya. Yeseydi var ya bitirmiştim onu. Şimdi biri gelir diye biraz ürküyorum yani daha doğrusu. Yoksa ben bunu yerim bu canlı. Ah, kaplumbağa geldi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağa deden diyorum.
Saldır. Tamam.
Hadi çık ortaya. Ya ben var ya. Çözemiyorum böyle. Allah diyorum sana. Çok güzel saldırıyor aynen. Çok güzelsin.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Aziz Allah.
Takımın bir kule yıktı.
Işınlanman gitti. Hiçbir şeyin yok artık.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Ben buna güvenmiyorum. Bu müptezelle çünkü tartıştım oyunda.
Saldır!
Geber.
Durdurulamıyor.
Ya çalamadık be.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman bir kuleyi yıktın.
Onu da çaldı. Abi benim yanıma kimse gelmiyor ya. Soloyuz ya. Ondan. Geldi. Geldi gönlümün efendisi.
Toplan! Kendinizi salmayın. Bunu halledebiliriz.
İki kişiler veya sıkıntı.
Seri katil.
Orada yargılar başlıyor. Biraz biz de yargı dağıtalım diyeceğim ama kaplumbağayı bozduk.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Oraya ne ara gittin lan?
Ezip geçti. Buraya kadar.
Ya ulan be. Biz kurtardık. Ama kurtarmamışız. Yok burada.
Çok güzel yardık burayı.
Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum.
Seri katil. Kana susamış. 2'de 2. Düşman katledildi.
Kill alamadık lan.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Burayı yararız. Yarar, yar, yar, yar. Aman. Yaramadık.
Takımın bir kule yıktı.
Lord. Lord. Mantıklı. Mantıklı geldi bana.
Takım katletti.
Amına kodumun topu seni. Ezan okunuyor, beni günaha soktun, sus. Kapat mikrofonu.
Buraya kadar.
Tövbe tövbe.
Kendinizi salmayın. Bunu halledebiliriz.
İnsanı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani günaha sokmakta bir numaralar.
Takım arkadaşın katledildi.
Geber, geber! Geber orospu çocuğu seni.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Seni seni elenmiş. Lan lan lan, ne oluyor oğlum? Kastık.
Düşman kana doydu.
Allah! Kastı.
Kuleniz saldırı altında.
Ya boş bok yoluna öldük ya.
Toplan. Toplan. Buraya kadar. Tamam.
Allah bok yoluna öldük. Kasıyor ya. Allah. Cana bak cana. Niye, ne oldu buna ya? Tüm paraları benim. Badang'ı seviyorum ya. Vallahi billahi. Zevkli yani. Oynaması da zevkli. Aynen.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Toplan. Takım arkadaşın kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Allah yandık. Arkadaşlar abone olup <laughs> beğenmeyi unutmayın.
Üst kuleniz saldırı altında.
Zil butonuna basarsanız çok mutlu olurum.
Katledildi. Lord'la toplanın. Tamam. Düşman kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Lan ne yapıyor ya?
Toplan. Düşman seri katile bağladı.
Bunlar salak ya. Oyun gidecek ya.
Düşman 2'de 2 atla.
Mia'ya zaman Mia'ya. Helal lan, helal lan sana.
Takımın Lord 2'de 2. 3'te 3. Buraya kadar. Düşman kendini aştı. Düşman ezip geçiyor.
Ananı!
Düşman 2
Ananı! Lan ben dedim öldürür ha. Biraz gaz verin bunlara ya.
Toplan. Toplan.
Ay gidecekler, ölecekler.
Saldır.
Saldırın lan. Yarro ya merro lan. Saldırın ulan. 1, 2, 3. Saldırın lan.
Düşman katledildi.
Saldırın lan.
Katledildi.
Yine Badang, yine Badang, yine Badang arkadaşlar. Badang'da ben nasıl söyleyeyim yani oyunu bitiren adamım. Bir baskın yapacağım dedim. Baskının kralını yaptım.
Bitirin artık yani bir zahmet.
Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Arkadaşlar diyecektim ama oyun bir tur daha dönebilir.
Takımın bir kule düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın geri çekildi. Geri çekil.
Kim?
Anlaşıldı.
Gelsen hadi.
Düşman destan yazıyor.
Ananı sikeyim ya. Bok yolunu öldük ya.
Geri çekil.
La bok yolunu öldük. Canlara bak. Ben biraz bir savunma alayım bakın. Hepsi büyücü.
Saldır. Tamam.
Ölümsüzlük almamız çıkmamız lazım.
Anlaşıldı.
Lord'dalar Lord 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 Lord.
Toplan.
Toplan.
Düşman lordu katletti.
Ha gitti. Lord gitti, hadi bakalım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ben vuruşum iyi olsun bu raid'i alayım ya.
Toplan. Geri çekil. Geri çekil. Düşman destan yazıyor.
Ya amına koyayım bunu, öldürün artık şunu ya.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.